Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videomla karşınızdayız. Bugün oyun yükleyip oynayacağız dediğiniz, duyduğunuz gibi hani güzel oyunlar var. Bir tane oyun seçtim ve onu yüklüyorum. Oynayacağım. İnşallah güzel bir oyundur. Fotoğrafları falan göstereceğim. Bakın şöyle hemencik en sona verelim. Böyle böyle cam falan var Minecraft'taki gibi. Böyle arabalara falan bilebiliyorum. Buradan fazla yok. Fotoğraf seksen yedi oldu. doksan üç oldu. doksan yedi oldu. Hadi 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 bir üç daha ve yükleniyor. Arkadaşlar yüklenince geleceğim diyecektim de <laughs> yüklendi yani. Hemen şöyle tableti çevirelim. Arkadaşlar yani inşallah beğenirsiniz çünkü çok güzel bir oyun. Buna benziyordu. Böyle köpeğimiz falan var. Playliyoruz. Play play. Hangisine? Şuna katılalım. Katıl. Şimdi ha. Arkadaşlar şifre istiyor. Nasıl yapacağız? E biz nasıl gireceğiz? E Türkler gelsin diyor. E, e. Ne oldu? Ne oldu şimdi? <gasps> Girdi arkadaşlar. Bunlar kötü herhalde. Öldür öldür. Uçabiliyoruz mu? Nasıl uçuyoruz ha? Oo. Arkadaşlar onlar nasıl uçtu? Öldür. Araba, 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 araba. Hı. Aha bindik. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar güzel bir oyuna benziyor. Hemen şöyle gidelim. Sıkacağım ama sıkamıyorum, dur. Güm. Güm. Aha uçtu uçtu. Uçtu. Yine. Arkadaşlar hemen koşuyorum koşuyorum. Gidiyorum gidiyorum. Piu. Aa. Öldü. İneceğim ve sıkacağım hemen nerede? Aa ölmüş. Şuna da hemen. Aa. Baba ay.
Hemen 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 git git git. Son yirmi yedi. Evet evet, canı çok az onun, ben biliyorum. Ölecek ölecek o. Aa, araba. Gitme lan. Gitme. Hey hey gitme. Canı çok az. Az öldüm. Arkadaşlar. <clears throat> Hemen doğdum. Evet. Son dört, üç, iki, bir. Bitir herhalde. Evet. Come time. Come time. Ve başladı. üç dakika. Oh. Şuna sık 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 sık. Arkadaşlar bak. Daha da var, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gaya nasıl gidersin bak. Gel gel buraya, gel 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 gel, sık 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 sık. Hadi be kaçtı. Daha da araba var. Ben o arabayı almam gerek. Çıkıyoruz. Gündüz gece. Hoppa. Araba araba. Araba. Ah. Formula birmiş ne? Çok hızlı gider Formula bir. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çarpacağım şu motora. Hayır. Ah girdik. Şuraya bir tane el bombası. Bir tane daha. Bir tane daha. Koş koş koş. Onun peşine takıl. Onun peşine takıl. Onun peşine takıl. Onun... Ay patlayacak patlayacak. Hayır ya. Arabam bozuldu. Evet, araba bozuldu. Şunu koş. Koş arkadaşlar. Koş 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 koş. Bin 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 bin. Bas bas bas. Bas bas paraları Leyla ya. Aha öldü. Evet. Çok iyi. Hayır. Araba gidiyor ya. Nereden sıkıyor? Ya arkadaş ya. Arkadaşlar hep beni öldürüyorlar. Like atın, kanalıma abone olun hadi. Şuna sık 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 sık. Hadi arkadaşlar. Bak mı var? Araba öyle mi durmuş? Bak yok bence arkadaşlar. Ay yanlışlıkla el bombası attık. Ya ben ne kadar... Öf. Aha araba patladı. Ay. Ya gidiyorum bile bile kendimi öldürüyorum ya. Elim çarpıyor. Ben başlarım. Bu ne?
Ha, bu ne? Ben götürüyor mu bu? Yok. Son. Ne oldu? Ben daha demin buna basabiliyor. Ha, dürbünlü, dürbünlü. Bakın arkadaşlar şöyle bakabiliyorum. Bakın hemen bakıyorum. Bak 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 bak. Nasıl oldu arkadaşlar? Kaçar. Kaçar o kaçar. Gel gel gel. Canım çok az. Ben bunu almam gerek. Hoppa, hoppa baby. Evet hayır. Hayır patlıyor. Patlayacak. Böyle canavar kamyon. Yeah. Canavar kamyon. Hayır, hayır, patlama, patlama, patlamayacaksın. Canavar kamyonun işi budur. Arkadaşlar gidiyor. Evet. İnşallah sıkmaz. Ne oldu? Dondu mu? Evet arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Kontayın hemen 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 hemen. Köpek ol. Merhaba oluşum. Merhaba. Bir tane sık. Sık. Ay ay ay. Evet arkadaşlar. Kendimize bir de şöyle bakalım. Bunu biliyormuşuz. Ben ne kadar deliyim. Ben bunu daha demin çekmedim mi? Piu, piu, ay. Ay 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 ay. Böyle şans olmaz işte. Böyle şans olunca ölürsün. Şöyle bir tane, bir tane, bir tane koy. Evet, biz buraya basıyorduk. Buraya basacağız. Bir tane, bir tane, bir tane koy. Ah geliyor, geliyor, geliyor. Canım çok az. Canım çok az. Ta, ta, hayır, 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 hayır. İki buçuk, iki buçuk, canım iki buçuk, canım iki buçuk. Ee, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Taramalı almalıyım hemen. Bir buçuk, canım bir buçuk. Tar, tar, tar. Öl, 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 öl. Adamlarda güzel silah vardı. Ben daha yeni yeni yüklediğim için arkadaşlar. Daha yavaş yavaş yeni öğreniyorum. Ama güzel bir oyunmuş. Bunların serileri gelmesi için ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Ve like atıyorsunuz. Bakın şunu öyle. Şunu öldür lan! Bu ne? Bu ne? Ah geliyorlar. Araba, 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 araba. Beni de al, beni de al. Hop, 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 bam, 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 bam. Ve Şat. Ya bu ne ya? Bunların canı da var. Öl ya. Bakın canı götürüyor. Hayır hayır hayır. O ona niye sıkmadı ki? Aha oldu. Ve hemen doğdum arkadaşlar. Şunu sıkmam gerek. Şöyle şunu silah. Ya hayır ya. Sünger gop. Gop. Gop mudur? Bok mudur? Gop. Bok. Bak. Çok kötüymüş ne? Piu. Bomba herhalde o. Evet bomba. Şöyle şuraya at. Şuraya, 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 şuraya at hadi. Ya ben ne kadar bağımsız bir insanım ya. Menüye bastım arkadaşlar. Shop'a gireceğim. Araba, maraba, garaba, baraga, gariban, mariban. Garibanım ben, gariban. Bir el daha oynasak arkadaşlar kazanıyormuşuz ya. Para kazanıyormuşuz ya. Şu mette mette gidiyorum. Evet. Ve doğdu. Yine kırmızı beyaz takım var. Şöyle bir uçalım. Uçalım. Hadi. Hadi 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 hadi. Uiii, böyle uçuyormuşuz arkadaşlar. Şimdi öğrendim. Şimdi onları deli ederim. Şöyle mesaj, mesaj, mesaj yazmam gerek. Kankalar, kankalar. İnşallah batarlar. Kanka, kanka, kankalar. Öldürünler. Öldür şunu, öldür şunu, öldür, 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 öldür ya. Hemen uç, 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 uç. Bakın neredeler arkadaşlar, bakın. Oo. Dar. Bomba attım oraya. Bomba salla. Bomba. Şuraya bir tane. Şundan, şundan, şundan. Aa, kaçma, kaçma. Kaçma lan. Kaç. Kaçma, kaçma, kaçma. Uç, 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 uç. Aha araba, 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 minigun var adamda ya. Aha araba, araba. Vallahi billahi araba. Araba, bu arabayı hiç kimseye vermem, vermem, vermem. Sana ellere vermem. Allah şahidim olsun vermem. Ya çüş. Adam nasıl bir tane bomba salın. Bir tane de şuna.
Ben Sakar Şakir'im arkadaşlar. Sakar Şakir. Sakar Şakir. Sakar Şakir. Köpeğim gel benim. Köpeğim saldır. Köpeğim saldır. Arkadaşlar hemen sniper'ımı alıyorum. Sniper'ımı da geçiyorum. Bakayım kötü kötü yokmuş. İyi varmış. Bakayım şöyle kötüler var mı? Kötüler kötüler. Bakayım benim köpeğim yanımda. Aha. Benim köpeğim bir şey oluyor mu köpeğime? Bakayım. Sakla. Taramalı yandan direkt arkadaşlar hemen. Çünkü canı gidiyor. Arkadaşlar konteyner monteyner basmayacağım. Basacağım, direkt buradan çıkacağım arkadaşlar. My menu. My menu. Niye paramız yükselmemiş? Arkadaşlar on üç dakika on dört dakika çekmişiz. İnşallah beğenirsiniz. Cihani, cihani, cihan. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi oyun böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çıkıyorum. Çıktık mı? Çıktık. Memes Multiplayer. Multiplayer oynayan bir oyun. Hemen ekranı döndürüyorum. Arkadaşlar oyun yükleyeceğim. Evet, oyun yükleyeceğim. Bunu mu yüklesem arkadaşlar? Bunu seviyorsanız ne yapıyorsunuz? Evet, siz biliyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Yükle diyor. Kaldırmaz herhalde telefon. Onun için Roblox'u silmeyeyim herhalde. Yeter. Yeter. Yep. Arkadaşlar video yapmadım. Yüklensin. Bakacağım arkadaşlar. Bir olmuş. O yavaş yavaş yüklesin. Ben Roblox'u sileyim. Roblox. Görüşmek üzere. Roblox gitme Roblox. Roblox gitme. Gitme Roblox. Çoktan bile gitti arkadaşlar. Ama ben arkadaşlar ah, dilimden vuruldum. Ah. Roblox. Roblox. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenin. Bu neymiş? Ultimate, multimate, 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 multimate'ymiş arkadaşlar. Multimate. Unutmayın, multimate'ymiş. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar şaka yaptım. Tabii ki de bay bay yapmayacağım. Bay. Ben hemen benim yüklediğim oyun neydi? Aa, ben o oyunun ismini unuttum. doksan altı gigabaytlık oyunlar yazsam çıkar mı acaba? Ah, gözüm kaşındı. Ah. doksan altı M B oyunlar. Çıkar inşallah. doksan altı, altmış üç, on üç her şey var. Kız oyunları öyle oyunları yüklemem. O kadar da deli değil. Evet arkadaşlar, o yüklensin bari, biz bulamadık. Ve serimiz bu. Görüşmek üzere. Bye bye. Aha dur, belki burada vardır arkadaşlar. Bye bye yapmayacağım. Hep bye bye diyorum ama bye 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 ya. Granny. Arkadaşlar Granny'yi görüyor musun? <gasps> Abo. Belki bunu oynayabilirim arkadaşlar yükleyip. Ama bilmiyorum. Belki de yüklemem. Aha. Bu K T Buddy. K C K C K C. Aha zaten çıkma. Aha. E, Buddy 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 yükleniyor arkadaşlar. Görüşmek üzere diyelim mi? Görüşmek üzere. Bay bay. Fotoğrafın üstündeyim arkadaşlar. O yüklensin bari. Bir sefer bay bay dedim. Onlar da ve bu sefer bay bay. Bay bay. Bay bay.